Arkadaşlar bugün sizlerle top sektiriyorum part üç. Ayağım yaralı, hatta şurada kan izleri var. Şurada. Dün işte top yere değe değe bin iki yüz sektirdi. Ayağım gitti. Çok acıyor. Ama yani sektirmeye çalışıyorum. Bir yedi sekiz dokuz yapayım hadi. Ben az önce sektirdim, on üç yaptım. Top bütün kan olacak da sizin için de. Arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim. O benim labubu olduğum videosuna. Sizi tebrik ediyorum. Hatta altı yüz yirmi dokuz görüntüleme gelmiş. iki saatte ve sekiz like gelmiş. Sizi çok tebrik ediyorum. Çok iyi bir seyircisiniz. Labubu hem de iki saat önce paylaştım. Bir de ben ya kedi oldum videosunu paylaş, paylaşmıştık. Onun görüntülenmesini geçmiş. O kedi olduğumu da e, izleyebilirsiniz. Benim bayağı bir şey altı like gelmişti. Ben neredeyse her gün bir şey oluyorum. Ekran kapandı. Tamam. bir, iki, sekiz iyidir. İyi bence. Top bütün kan oldu ya. Bir, hep bir sol ayakla sektirme deyince. E bir iki yaparım, sol ayak çok. üç. Kötü. Şuram nasıl? Belki gör, gör hatta göstereyim izi. Şur. Bu videoda gelebilir Shorts'ta. Bilmiyorum. Son iki ya da üç. Hatta son üç olsun. Bir dakika. dört. Ha, bu sayılmaz. on iyidir son. Görüşürüz. Toygar'ın oyuna kalan. Puh.